Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Örümcekli bir oya. Alt kısmında örümcek yaparak örüyoruz. Şöyle göstereyim. Üst kısmında da incileri koyuyoruz ve çiçeklerini yapıyoruz, kirpiklerini. Tığ battı kısmında ben ikişer zincir çekerek yapıyorum. Siz de bu şekilde yaparsanız ve verdiğim sayılara uyarsanız aynı sonuca ulaşırız arkadaşlar. Hemen nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Oyamın alt katını yaparken arkadaşlar şu örümcek kısmını yaparak başlayacağız. Tığ battıyı bitirdikten sonra. Buradaki püf noktamız örümceklerin hepsini aynı boyda yapmaya çalışmak. Aynı boyda yaparsak eğer güzel sonuç alıyoruz. Eğer örümceklerimizin boyları birbirinden farklı olursa bu kadar düzgün durmuyor. Ve hemen göstermek istiyorum. Normalde örümcek yaparken biraz zincir çekerek yaparız ama bu oya biraz farklı. Bunda zincir çekmeden yapıyorum. Yaklaşık şöyle 1 santim uzunluğunda bir örümcek çekiyorum. Sonra bunu hemen önündeki boş tığ battının altından giriyorum. Sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar zincir falan çekmeden gene 1 santim uzunluğunda bir örümcek alıyorum arkadaşlar. Örümceğimi gene sıradaki tığ battıya tutturuyorum sık iğne ile. Bu şekilde alt sıram bu şekilde arkadaşlar. Örümceğimi alıyorum. Sıradaki tığ battıya tutturuyorum. Örümceğimi alıyorum. Sıradaki tığ battıya tutturuyorum. Oyam bu şekilde, alt katı bu şekilde olacak. Burada bir şeye değinmek istiyorum arkadaşlar. Örümceklerimizi yaptıktan sonra sadece üstünü işlerken açıyorum ben. Yani üst kısmını yaparken açıyorum. Böylece bak, bir üst üste dolanıp kıvrılma olayı oluyor. Eğer örümcekleri erken açarsanız, önce açarsanız yani. Ondan kurtulmak için öreceğimiz zaman açmak bana daha mantıklı geliyor. Şöyle 1 santim uzunluğunda örümceğimi alıyorum. Hemen yanındakine tutturuyorum. Örümceğimi alıyorum. Hemen yanındaki tığ battının altından giriyorum. Sık iğne ile tutturuyorum. Şöyle bir görüntü elde ediyorum arkadaşlar. Oyamızın alt katını bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar hemen üst katının kirpiklerinin yapımını göstereceğim. Burada birinden diğerine geçerken örümcek yaparak geçiyoruz. Örümceğimizin çok uzun olmasına gerek yok. Yani az önceki alt katta yaptığımız örümceklerin yarısı kadar uzunlukta yapmamız yeterli. Hemen örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi yaptıktan sonra şimdi örümceklerimi yaparak açıyorum demiştim. Hemen onu göstereceğim. 1, 2, 3 tanesini açıyorum. İçinden katım açıldı. İçinden şöyle bir geçiyorum arkadaşlar sık iğne ile. Örümceğimi buraya sık iğne ile tutturmuş oldum. 3 tanesini açarak yaptım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane inci alıyorum. İncimin üstüne bir zincir yapıyorum. Şöyle bir düğümlüyorum incimi. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şu kirpik kısmını oluşturuyoruz arkadaşlar. 5 tane zincir çekiyorum. Hemen incimin şurasındaki telden şöyle giriyorum. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 5 yaprak oluşturdum. 5 yaprağımı oluşturduktan sonra arkadaşlar az önceki açtığım 3 tane örümceğimin arasına tekrar bir sık iğne ile giriyorum. Böylece çiçeğim oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim yaptığımız çiçeği size. Hemen tekrar yapacağım. Önce örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Örümceğimizi yapmadan önce bir tane zincir çekelim. Örümceğimi yapıyorum. Hemen öndeki 1, 2, 3 zincirimi, 3 örümceğimi açıyorum. İçinden şöyle geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sonra incimi çekiyorum. İncimi şöyle bir zincirle tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğne. Bu şekilde 5 tane yaprak yapıyorum. 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğne. 5 yaprağımı tamamladıktan sonra arkadaşlar tekrar aynı 3 tane örümceğimin altından giriyorum ve çiçeğimi böyle tutturuyorum. Oyamın yapılışı bu şekilde. O çok güzel, çok zarif bir oya. Ben de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben çok beğendim, çok hoşuma gitti açıkçası. Eğer siz de beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylece tüm örneklerimi görme fırsatı bulursunuz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum.